Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, Arkadaşlar bugün Minecraft'ta sizlere two B two T sunucusuna nasıl gireceğini göstereceğim. Ee, arkadaşlar e, ilk önce bu sunucuya gir- girmek için Xbox hesabı lazım size Minecraft'ta. Onu da başka bir videoda göstermiştim. Ee, eğer Xbox hesabınız varsa bunu yapabilirsiniz. Neyse e, arkadaşlar two B two T sunucusunu bilmeyenler için böyle e, yani çok uzun zamandır kullanılan bir survival sunucusu. E, Ahmet Ahmet diye bir e, kişi yorumlara yazmış işte e, bunun videosunu çeker misin, nasıl yapılıyor falan diye. Ben de hemen göstermek için şey yaptım. E, ve evet arkadaşlar e, geldim to e, to be, Toolbox'la girdim. E, az kişi varmış şu an, zaten yetmiş yedi kişi varmış. Hemen buradan size I P'sini falan göstereceğim. Sunucunun adı e, görebiliyorsunuz arkadaşlar, Infinite two B two T P E diye. E, sunucu adresi two b two t p e nokta org. E, bağlantı noktası yüz doksan bir otuz iki arkadaşlar. E, eğer bunları şey yapacaksanız şu an not alabilirsiniz. E, dediğim gibi gösteriyorum şu an. Neyse şimdi kaydet diyeceğim. E, hemen girelim sunucuya. Yani adresi oydu. E, zaten ben bununla ilgili two B two T'de bir seri yayınına başlamıştım. E, yeni bölüm belki ileriki zamanlarda gelebilir. E, Neyse arkadaşlar böyle bir yerde doğduk. Evet arkadaşlar rastgele bir yerde doğabiliyoruz. Neyse hemen şöyle bir kare çıkalım veya onun yerine Flying'i açacağım. E, no fall damage'i de açacağım arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar e, Kerem'in kanalında linke koyarım. E, Kerem Efe de bazen benimle video çekiyor. E, onu da işte neyse öyle. Arkadaşlar bu biraz e, sunucu biraz garip gelebilir size çünkü survival sunucusu ama gördüğünüz gibi hile açınca hiç banlanmıyoruz. Etraf darmadağın falan. Ee, arkadaşlar şimdi size mesela buralar Ender Chest falan var. Tabi uçarken bazen e, bizi geriye atabiliyor falan. E, çok yüksekten uçarsanız eğer. O yüzden ben de biraz alçaktan uçacağım. Böyle burada end taşları falan herkes hile açmış böyle. Galiba ama two B two T hileye karşı biraz daha güçlendirilmiş ama burada gördüğünüz gibi Bedrock'tan yapılar falan var. Eee... Şu an biraz da sunucuyu tanıtıyorum. Arkadaşlar e, doğduğumuz yer sudan oluyor full ama diğer taraflar tabi yeşil yerler falan var, garip yapılar. Mesela burada bir tane zombi var ama elinde külok tutuyor neyse.
Kürek tutan bir zombi var elinde. Ee, mesela arkadaşlar sunucu böyle yapılarak mesela arkadaşlar Toolbox'u da tanıtmış olayım biraz. Hani bazı özelliklerini Walk on Water açıyorum şimdi. Bu arada Kerem de bunu tanıtan video çekecek. Böyle gördüğünüz gibi suda yürüyebiliyorum. E tabi bu benim hilem sayesinde. Mesela böyle şey yapayım. Yani böyle gezebilirim. E, burada garip garip binalar var yine yapılar. E, böyle. Tabi doğru düzgün yapılar da var ama şu an bulamıyorum. Çünkü e, uzaklarda. Yani ben şu an pek sunucuyu tanıtmak için değil, I P'sini falan vermek için bu videoyu çekiyorum zaten. Ee, neyse yavaş yavaş videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, evet video bayağı dört beş dakika falan olacak, kısa olacak ama tadında bırakalım. Evet, gördüğünüz gibi yapılar da var yine böyle lavlar. Ee, end portal var burada bir tane ama kapalı. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi burada videonun sonuna gelelim ve şurada özelliklerin bazılarını daha göstereyim. Ee, tanıtmıştım ben Toolbox'u biraz ama özelliklerini tam göstermemiştim. Buradan biraz daha göstereyim. İşte burada e, otomatik vuruş var, uçma var, suda yürüme var, zıplama falan var. Kerem de zaten dediğim gibi bunun videosunu çekecek. Ondan da izleyebilirsiniz. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi buradan videonun sonuna gelelim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kerem kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.